Merhaba arkadaşlar, Cumhuriyet Anadolu Lisesi Koray Özgürler. Bugünkü dersimizde Deniz Hanım bize müzik dersi anlatacak. Tanımayanlar için Deniz Hanım kimdir? Okulumuz müzik öğretmeni, aynı zamanda Urla Beste Yarışması'nda mansiyon ödülü aldık, değil mi?
Evet.
İnşallah yine bu tür ödüller devam edecektir diyoruz. Deniz Hanım'a bırakıyoruz. Bugün bize ne anlatacaksınız öğretmenim?
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim e, Koray Bey. E, bugün e, ülkemizdeki müzik türlerini anlatacağım. dokuzuncu sınıf lise bir e, konularımızdan yirmi altıncı haftada işleyeceğimiz yıllık planımızda yer alan bir konumuz. Ülkemizdeki müzik türlerimizden örnekler e, seslendireceğim gitarımla. Önce şöyle bir genel olarak bahsedeyim. Ülkemizde hangi müzik türleri yapılmaktadır? E, dini müziklerimiz var, e, mehter müziklerimiz, e, geleneksel müziklerimiz, Türk sanat müziği, Türk halk müziği, e, popüler müzik. E, bu müzik türlerimiz e, yapılmaktadır. E, Anadolu'muzun çeşitli yörelerinde e, çalınıp söylenmekte ve işlenmektedir. Dini müziklerimiz e, dini inançlarımızla örtüşen, kutsal değerlerimizi konu alan mistik karakterli müziklerimizdir. Bunların en güzel örneği e, Yunus Emre'nin e, eserlerini verebiliriz. Şimdi buna örnek Ben Yürürüm Yane Yane adlı eseri e, örneklendirmeye çalışacağım. Ben yürürüm yane yane, aşk boyadı beni kâne. Ne akilem ne divane, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gah eserim yeller gibi, gah tozarım yollar gibi, gah akarım seller gibi, gel gör beni aşk neyledi. Gel gör beni beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Gel gör Beni aşk neyledi, derde giriftar eyledi. Evet, ülkemizdeki müzik türlerine örnek e, bir diğer maddemiz mehter müziklerimiz. Mehter müziklerimizi e, arkadaşlar biliyorsunuz Osmanlı İmparatorluğu döneminde e, savaşa giden askerlerimizi, e, ordumuzu cesaretlendirmek, yüreklendirmek amacıyla kurulmuş, temeli aslında Hunluların Tuğ takımına dayanan bir ordumuz. E, çok güzel, e, buna da e, örnekler e, var aslında. Osman Paşa, e, Tuna Nehri Akmam diyor. E, ve
Ben bir soru sorabilir miyim?
tabii, tabii, tabii.
Müsaadenizle. Mehteran iki dünyadaki en eski askeri bando olduğunu söyler. Doğru mu?
Kesinlikle öğretmenim, çok doğru.
Teşekkür ederim.
Mehteran takımı aslında e, dünyadaki en eski e, askeri bando topluluğu. E, az önce de ifade ettiğim gibi temeli e, Türk devletlerinden e, Tuğ takımına dayanmaktadır. E, tabii Osmanlı İmparatorluğu kurulduğu zaman e, mehter yerini mehter takımına bırakmıştır. Şimdi buna örnek Tuna Nehri Akmam diyor adlı e, eserimizi seslendireceğim. Tuna Nehri akmam diyor, etrafını yıkmam diyor. Tuna Nehri akmam diyor, etrafını yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Pilevne'den çıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Pilevne'den çıkmam diyor. Düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı. Düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı. Osman Paşa'nın kolunda beş bin top birden patladı. Osman Paşa'nın kolunda beş bin top birden patladı. Evet e, arkadaşlar, e, bir diğer e, müzik türlerimizden Türk Halk Müziği. Türk Halk Müziğimiz geçmişten günümüze kadar e, yer alan Anadolu'muzun her yerinde farklı farklı e, kültürlerimizi, gelenek, görenek, örf ve adetlerimizi yansıtan eserlerimizdir. <clears throat> Türkülerimiz e, Türkiye'mizin dört bir yanında, e, Ege yöresi, Karadeniz'de horonlarımız, Ege'de zeybek, Trakya'da karşılama, Güneyde Silifke, İç Anadolu'da misket, Doğu ve Güneydoğu Anadolu yörelerimizde halaylar e, olmak üzere çok zengin ve çeşitlidir. Şimdi buna örnek olarak Karadeniz, Karadeniz yöremizden Divane Aşık Gibi adlı eserimizi seslendiriyorum. Divane aşık gibi da dolanırım yollarda, divane aşık gibi da dolanırım yollarda. Kız senin sebebi ne, yar senin sebebi ne? Kaldım İstanbul'larda, kaldım İstanbul. Kız senin sebebi ne, yar senin sebebi ne? Kaldım İstanbul'larda, kaldım İstanbul. Sar belune belune de Karadeniz kuşağı. Sar belune belune de Karadeniz kuşağı. E kız sen de der misin? E kız sen de der misin? Alsam ha bu uşağı, alsam ha bu. E kız sen de der misin? E kız sen de der misin? Alsam ha bu uşağı, alsam ha bu. Evet arkadaşlar, bir diğer e, ülkemizde işlenen, yapılan, çalınan, söylenen Türk sanat müziği eserlerimiz var. E, Türk sanat müziği eserlerimizde temeli yine Osmanlı İmparatorluğu'na dayanmaktadır. Makamsal ezgilere dayanan e, eserlerimizdir. E, bunların e, işleyişi tabii ki de tamamen makamsal ezgilere dayanır. Şimdi bunlara örnek olarak Hicaz makamında Fikrimin İnce Gülü adlı eseri seslendiriyorum. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın Beni gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın ah yaktın beni. Evet, son olarak arkadaşlar, e, ülkemizdeki e, son zamanlarda da tabii hani gençlerimizin en çok sevdiği, bildiği, dinlediği popüler müzikler konusuna geliyorum. Popüler müziklerimizi e, aslında temeli Türk pop müziğine dayanmaktadır. E, tabii ki de Türk pop müziğinin de etkileşim içerisinde olduğu Anadolu'muzun ezgileri, Türk sanat müziğimiz, halk müziğimiz çok farklı e, ezgisel e, yapısı var. Ama e, bunlara tabii ki e, örnek eski sanatçılarımızdan Mazhar Fuat Özkan, e, Barış Manço, Sezen Aksu, e, bunlara e, örnek gösterebiliriz. E, ve dokuzuncu sınıf kitabımızda da yer alan e, popüler müziklerimize en güzel örneklerden bir tanesi tabii ki de Barış Manço, Dağlar Dağlar. Hemen örneklendiriyorum. <clears throat> Ellerimle büyüttüm, solarken dirilttim. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Çiçeğimi kopardın sen, ellere verdin. Dağlar dağlar, kurban olan yol ver geçen. Sevdiğimi son bir olsun yakından gören. Dağlar dağlar, kurban olan yol ver geçen. Sevdiğimi son bir olsun yakından gören. Teşekkürler. Çok sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Kaç dakika sürdü?
Aşağı yukarı on iki dakika sürdü.
Aa, yirmi, aa, yirmi dört dakikayı tamamlayamadım.
Şimdi on iki dakika, ben buradan herkese seslenmek istiyorum. on iki dakika playback değildi. Canlı canlı Deniz öğretmenimin sesini dinledik, bülbül sesini dinledik. Gayet güzeldi. İzleyenlere de soralım istiyorsanız.
Teşekkür ederim.
Sizin fikirlerinizi alalım şöyle.
Çok güzeldi.
Şöyle.
Teşekkürler.
Öğretmenim, elinize sağlık, sesinize sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Zahmet verdik.
Beni dinlediğiniz.
Sizi bir daha ne zaman ağırlarız?
Ee, onuncu sınıf müzik dersinde yine e, gelirim.
Hı hı.
Bu işlediğimiz dokuzuncu sınıf e, yirmi altıncı haftada yer alan yıllık planımızda, müfredatımızda yer alan bir konumuzdu. Ben teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz efendim. İyi günler dileriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok teşekkürler. İyi günler.